Merhaba, bugün sizlere çok güzel bir yöntemden bahsetmek istiyorum. Korkularınızı saniyeler içinde giderebilecek bir yöntem. Endişelerinizi, kaygılarınızı, size iyi gelmeyen duygu düşüncelerinize çok iyi gelecek bir yöntemden bahsetmek istiyorum. Size iyi gelen duyguları, düşünceleri düşünmeye devam edin. Onlar bizim ruhumuzu besleyen, enerjimizi yükselten duygular. Ama bir de öyle duygular var ki bizi tamamen aşağıya çeken, enerjimizi sömüren duygular. Bizi bir toplumdayken, çok mutlu bir ortamdayken oradan koparan duygular. Geçmişe takılı kalma olabilir, bir fobi olabilir. Durduk yere aklınıza gelen bir korkunuz olabilir. Unutmayın ki zihnimizde oluşturduğumuz korku gerçek korkudan çok daha büyük. E, illüzyon, yani biz onun e, bizi korkuttuğunu düşünüyoruz ama aslında bu zihnin bize oynadığı bir oyun. Ve bunu dönüştürmek için iki D kuralından bahsetmek istiyorum. iki D kuralında duyguyu o an fark edip durun ve dönüştürün. İlk önce kendi kendinize bunu yapın, bu çalışmayı. beş dakika kadar sürer. Zamanla bunu saniyeler içinde herhangi bir ortamda yapabildiğinizi çok rahat göreceksiniz. Şimdi ilk önce duygunun farkına varın. Durun. O duygunun sizde yarattığı o düşünceyi, sizi aşağıya çekme halini düşünün. Sonra o duyguyu olumluya dönüştürün. O duygunun aslında burada kurduğumuz kadar korkutucu, endişe verici, kaygı verici olmadığını, e, onu olumluya çevirmeniz gerektiğini, bunun sizin önünüzde sadece bir engel olduğunu görün. Ve durun, dönüştürün. Dur, dönüştür. Bunu her tür duygu, durum, düşünce için yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.